Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Melih. Bugün sizlerle birlikte Efootball 2026'da yeni bir menajer alma videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni menajerimiz, yeni teknik direktörümüz Fabio Capello'yu oyunda alacağız. Efootball 2026'da biliyorsunuz paket geldiğinde kesin alacağım demiştim. Tam benlik bir menajer. Uzun topla kontrol oynuyorum. Uzun topla kontrol oynatıyor. Çift güçlendirici link up'ı var. L1 üçgenlerin en çok geçiren menajerlerden biri. Ve şu an herkes de onu kullanıyor. Ben de arkadaşlar 770 eFootball parası biriktirdim. 750 eFootball parasına Fabio Capello'yu alıyoruz. Daha fazla bu tarz menajer alma videoları gelmesi için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalın bildirimlerini açmayı unutmayın. Bundan önceki videomu da mutlaka gidip izleyin arkadaşlar. Yeni gelen paketleri inceledik, yorumladık. O videoda gidip mutlaka izleyin. Daha 69 gün süresi var. Mutlaka siz de bu menajeri bence alıp deneyin. 750 futbol parasını verdik ve Fabio Capello ve yanında iki tane Milanlı oyuncuyu verdi. Evet. Yeni menajerimiz hayırlı olsun. Martinez'i almıştık ve artık sırada link up'lı menajerimiz var. Çok iyi bir menajer. Bitiriciliğe veriyor, defans farkındalığa veriyor. Verdiği özellikler de muazzam. Hemen koyalım abi. Martinez'e artık elveda diyeceğiz. Martinez, Fabio Capello yeni menajerimiz. Uzun topla kontrolü 89 oynatıyor. Uzun topu 89 oynatıyor. Bitiriciliğe artı bir, defansif farkına artı bir veriyor. Bir de bu arada maç oynayacağız menajerimizle. Oyun tarzı DOS, orkestra şefi ve forvetinizde fırsatçı golcü olursa L1 üçgen paslarınız çok kolaylıkla geçiyor arkadaşlar. Şimdi uzun topla kontrol oynadığım için zaten ekstra bir şey yapmama gerek kalmadı. Bitiriciliklere artı bir, defansif farkındalıklara yüklendi. Pele 107 oldu bu arada. Bitiricilik 96. Ronaldo'nun bitiricilik 94, kafa 94 olmuş oldu. Ronaldo 107 yapmadı. Belki otomatik de alsam Ronaldo 107 olur ama böyle çok daha iyi oldu abi bitiriciliği falan. Pele'nin overall'ı arttı. Cruyff'un bitiricilik 91 oldu. Sané'nin bitiricilik 92'ye çıktı. Öf. Abi çok iyi. Çok çok iyi. Yedeklerimize bakalım. Defansif bir de defansif farkındalıkları artması lazım. Oo. Değil mi? Bir bakacağım arkadaşlar, inceleyeceğim. Ne veriyordu? Defansif farkındalık artı 1. Franco Baresi'nin defansif farkındalığı 99 oldu arkadaşlar. Sonra Maldini 97. Thuram 96. Çok güzel. Defans farkındalığı vermesi de müthiş.
Buradan başka oyunculara neyse bakarız. Şimdi link up'ı yapalım. Bağlantı oyunu. Bağlantı oyunu açık. Oyuncularımızı seç. Anahtar oyuncunun biri Cristiano. Diğeri de Xabi Alonso. Orkestra şefi dostum var. Fırsatçı golcü forvetim de var. Ronaldo'ya müthiş L1 üçgenler atacak bu dayım. Şimdi maça geçelim. Bakalım neler yapacaklar. Link up olayı da bu. Sonunda ben de aldım. Deneyeceğim vallahi, bakalım oyundaki en iyi menajerlerden biri ne aldık? Hatta şu anlık en iyisi bence Capello abi. Uzun topun kralı. Şu iki tane topumuzu da açalım bugün. Bayağı etkinlik kastım, oynadım oyunu. Sırayla iki açalım bakalım şu Barcelona paketinde. Kim geliyor? Kim geldi abi? Stoper. Christiansen. Christiansen çıktı. Bunlar zaten çok kullanacağımız oyuncular değil ama yine de işte açıyoruz. Fermin Lopez mi abi? Bu da. OS geldi çünkü Fermin. Evet, Fermin'le Christensen'i çıkardık. <clears throat> Gavi ile Torres kaldı. Onları da sonra alırız. Daha 20 günü var. Evet arkadaşlar. Şimdi abi. Bir de şeye bakacağım. Görevlerde mesela 4 tane görev, 4 tane tesadüfi anlaşma yaparsak şey veriyordu. Ama bunu haftanın takımından zorla açtırıyor. Artı bir de ücretsiz yaparsanız bir tane istediğinizi alıyorsunuz. Biz haftanın takımından top açılımı yapmayacağım için orası kalır. Yüksek ihtimalle. Neyse. Capello'yu haydi bakalım deneyelim. eFootball Ligi'nde bir test edelim. Şu çok merak ediyorum. Bilerek şu L1 üçgen olayını deneyeceğim. Alonso ile Ronaldo artık çok iyi anlaşıp kaçacak falan bir şeyler muhabbeti var. Çok izlemiştim de. Siz kullanıyor musunuz? Hangi menajeri kullanıyorsunuz? Fabio Capello'yu kullanıyor musunuz? Yorumlara yazın. Haydi bakalım. Rakibimiz bulsun, ondan sonra geliyorum arkadaşlar. Senegal'i seçmiş. Bakalım. Rakip şöyle formamızı değiştirelim. Abi güzel. Oyuncularımız iyi. Şu bağlantı oyununu test edeceğiz. Rakip bilgisi diyelim. Rakibimizde David Villa, Neymar, Messi, Mbappe. Yani şey bir kadrosu var. Arkadaş da Capello'yu almış. Ama bağlantı oyunu yapmamış galiba. Öylesine kullanıyor. Biz bağlantı oyununu da yaptık. Haydi bakalım hazır verelim. O da hazır versin. Maça başlayalım. Sonunda hazır verdi rakip arkadaşlar.
Duygular had safhada.
Maça başlıyoruz.
Havaya coşkulu hisler hakim.
Fabio Capello ile ilk maçımız. Yeni menajerimiz.
Duyguları kontrol altına almak imkansız. Çünkü futbol en ilkel içgüdülerimizi ortaya çıkarıyor.
Link up'lı menajerimiz. 750 top parasını aldık. Bakalım beklentilerimiz yüksek. Şu L1 üçgen bağlantı oyununu çok merak ediyorum.
Şimdi hissetme zamanı.
Orkestra şefi Xabi Alonso'yu koyduk.
Etkileyici, heybetli, görkemli tribünler bu özel gün için kusursuz bir şekilde hazırlanmış.
Yüksekten pası harika. Ronaldo da fırsatçı golcü olarak iş yapacak. Bakalım neler olacak.
Baresi.
İlk düdüğü kaçıranlar olabilir.
Cruyff. Xabi Alonso.
Maça başladık.
Bir uzun top geldi. Ama Ronaldo
Senegal Fenerbahçe'ye karşı.
kaçmadı şimdi Pele.
Hayal kırıklığı yaratamadı.
Topuk pası. Ronaldo!
Cristiano Ronaldo! Top ağlarda!
Soğuk duş niteliğinde bir gol.
1-0, 1-0.
Savunma sanki hiçbir şey görmemiş, hiçbir şey beklemiyormuş gibiydi.
Şu geçmedi ama Ronaldo zaten orada değildi.
Tetikte kalacaklarına kontrpiyede kaldılar.
Yine yeteneğini konuşturuyor.
Nuno.
Çarpıcı bir gol.
O böyle anların adamı.
Cruyff.
Söyleyecek bir şey yok.
Ama Ronaldo sola doğru açılıyor. Onu nasıl ayarlayacağız ki?
Senegal bunu beklemiyordu. Orası kesin. Şimdi ne yapacaklar?
Abi bir saniye ya.
Hiç beklemiyordum.
Ronaldo sola doğru açıldığı için arkadaşlar uzun toplar biraz şey yapacak.
Daha temkinli bir mücadele olacağını düşünmüştüm. Yine de henüz çok erken.
Şöyle yap, bir saniye deneyeceğim.
Toparlanmak ve adapte olmak için bolca zaman var.
Alonso. Alonso Ronaldo'ya doğru.
Güzel bir top. Çok iyi bir hamle yaptı.
Bir şey diyeyim mi?
Hata payı yoktu.
Güzel güzel. Tamam, yapacağız.
Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Hareketlilik iyiydi ama pas hedefini bulamadı. Keyif kaçıran bir durum.
Alonso'nun üzerinden güzel oyun kuracağız.
Şahane bir müdahale.
Cruyff.
Evet, erken gelen bir gol.
Xabi.
Evet, skor 1-0.
Xabi Alonso. Müthiş bir pas geldi Ronaldo'ya doğru.
Enfes bir hamle.
Cristiano aldı. Ronaldo. Ronaldo da kalır mı geri?
Evet, topu kim alacak? Müthiş mücadele.
Ronaldo da kaldı. Sane.
Sane açıkta topla buluşuyor.
Çekti. Çevirdi. Lan bir daha of.
Güzel bir müdahale.
Şey verdim mi acaba arkadaşlar? Bir saniye. Bazen gidiyor çünkü. Bak kontra hedeflerimizi şey yapmamız lazım. Bunları unutmuşum. Silinmiş. Kontra hedefi birini Pele'ye veriyoruz, birini Ronaldo'ya veriyoruz ki abi onlar ne sağa sola gitse şey orada dursunlar.
Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu.
Hı. Korner kazandık. Sane.
Ve top uzaklarda.
1-0 öndeyiz. Nuno Mendes.
Lionel Messi gücünü gösterdi. Senegal için kontratak fırsatı.
Yalnız Xabi Alonso Ronaldo'yu çok iyi kaçırdı.
Thuram ayağını koyuyor.
Harbi fark ediyor ya.
Ve atakları şimdilik sona erdi.
Bu kadar rahat geçmez yani mesela. Aynısını Pele attık. Bakın maçın başına geçmedi.
Savunmada kalite açığa çıktı ama bu onunla son karşılaşmaları olmayacak.
Baresi. Xabi.
Müdahaleden şikayetim yok. Sertti ama yerindeydi.
Xabi Alonso. Alonso.
Üstün aşırtamadı.
<laughs> Biri geçmedi ama tabii bütün her attığını karşı karşıya bıraktırsa Ronaldo'yu bu sefer hile olur.
Thuram.
Bazen geçiyor, bazen de zorlu zorlu geçiyor işte, geçmiyor.
Baresi. Hedefini bulamadı. Rodri.
Güzel ama hoşuma gitti arkadaşlar.
Top hakimiyeti dersi veriyorlar. Ve şut geldi. Gol!
Yani şu golü yemememiz lazım.
Durum eşitlemeyi başarıyorlar.
Tehlike belirtileri boy göstermeye başlamıştı. Beklenen oldu. David Villa oynadığı zeka dolu futbolla golün temelini hazırladı. Bitirişin hakkını vermek istiyorum ama pas inanılmaz önemliydi.
Hadi Ronaldo be.
Senegal skoru eşitledi.
Yani kapasite olarak bu kadar yakın iki güçlü ekip karşı karşıya geldiğinde böyle şeylerin olması normal.
Maldini. Pele, Sane şimdi. Leroy.
Sonucu bitiricilik belirleyecek.
Leroy.
Ve yardımcı hakem offside diyor.
Offside var mı yok mu? Var. 1-1 durum. Mbappe'den golü yedik. Bütün oyuncularımızın bitiriciliği artı bir artı. Defansif farkındalıkları artı bir arttı. Hem hücum oyuncuları için ve defans oyuncuları için çok önemli bir menajer.
Konuşmak için belki çok erken ama şimdilik birbirine çok yakın iki takım izliyoruz.
Yani Pele'yi 107 yaptı.
Daha iyi paslar gördük.
Özel basın Pele olmasına rağmen şu an Pele insanüstü bir kart oldu.
Nuno Mendes. Nuno Mendes birçok modern mevkidaşı gibi savunma hattının ilerisinde de iyi bir iş çıkarıyor.
Baresi, Sané'ye şimdi.
Etkileyici adımlar, inanılmazız ama savunma bu seferlik izin vermedi. İyi oynadı ve topu kaptırdı.
Dumfries. Denzel Dumfries.
Bir taç fırsatı. Başarısız bir taç oldu.
Bir taç daha.
Rakip için kolay bir top. Ve topu rakibe hediye ediyor.
Taçları kullanamadık.
Pas isabetsiz.
Bir Xabi girdi araya.
Xabi Alonso. Top onu bulursa bir şans da olabilir ve şut!
Xabi Alonso Ronaldo'ya doğru. Ronaldo indirdi. Oh!
Yerden sert bir vuruş.
Kaleci açıyı kapattığını düşündü.
Pele!
Tribünlerde ise pek güven göremedik. Harika şut.
Xabi Alonso'nun bir nevi üçgeni daha geçti.
Xabi Alonso.
Ronaldo bu sefer topu indirdi.
Dumfries. Alışık olduğumuz nokta atışı topların arkasındaki isim.
Pele bitiremedi. Dumfries.
Gücünü gösterdi. Ceza sahasına orta.
Ya
Belli ki risk alacak havada değil.
düzgün vur hocam ya şunu. Thuram çok sakin. Cruyff.
Topla buluşan Xabi Alonso sağ kanada oynadı.
Xabi Alonso. Pas müthiş. Dumfries orta.
Çok arka bir kafa.
Ronaldo.
Sanırım offside.
Offside ve maalesef atamadı.
Evet, offside.
Çok güzel orta aslında.
Maldini. Alır mı? Sane. Cruyff.
David Villa.
Ne oluyor lan? Ana Cruyff.
Bu sefer bu kadar gelebildiler. Hedefini bulamadı. Lionel Messi takım arkadaşlarından özür diliyor.
Top kaybı yaptık orada. Çok sıkıntılı anlar.
Evet, ne yapacağını çok belli etti.
Daha iyi paslar gördük. Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi.
Xabi Alonso.
Hedefini bulamadı.
Alonso. Alonso şimdi Ronaldo'yu kaçıramadı.
Birilerini arıyor.
Ya bunu geçirmesi lazım ama ya.
Uzatmalara girdik. Aradan bir pas.
Hayır.
Çok iyi düşündü. Güzel oynadı. Ve pasa müdahale geldi. Güzel top, başarabilecekler mi? İlk devreyi tamamlayan düdük sesi geldi.
Uzun top atmayı denedik. Bazen geçti, bazen geçmedi arkadaşlar.
Bardağın yarısı dolu mu, yarısı boş mu?
Yani şu link up'ı deneyeyim diye bayağı atak da yedik aslında ama.
İki takım da büyük efor sarf ediyor ama henüz ağır basan bir taraf yok. Güzel ve rekabet dolu bir ilk yarı izledik.
Başka ne yapabiliriz?
İki takım da birer gol bulmayı başardı.
Mesela orkestra şefi Rijkaard da var ama yüksekten pası iyi de olan bir oyuncu olması lazım. Yani 91 abi. Xabi'nin alçaktan pası ve yüksekten pası çok iyi. Ronaldo biraz hızı da gerçi 91'e 93. Daha dur ya bakalım ilk şeyi. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Biraz OOS gibi yapıp Ronaldo'yu şöyle yapalım ki Ronaldo tek kalsın. Pele'yi geriye alalım. Direkt Ronaldo'ya defans arkası koşuları attıralım.
Bir kez daha birlikteyiz.
Fenerbahçe hiç de fena bir performans sergilemedi.
Maldini aldı. Xabi Alonso şimdi.
Skor ne kadar öyle görünmese de baskın ve hedef odaklı bir futbol oynayan ekip ikinci yarıda sabrını yitirmemeli.
Xabi Alonso yerden
Sonuna kadar direnmeleri gerek.
Yaratıcı bir pas deniyor.
Ronaldo indirdi.
İlginç bir ikili mücadele izliyoruz.
Nuno Mendes. Nuno Mendes.
Evet, savunma paçayı kıl payı kurtardı ama ciddi bir sınav verdi. Cruyff. Cruyff mücadeleyi kaybetmek istemiyor.
Pele.
Hele bu rakibe karşı.
Xabi. Xabi Alonso döndü. Xabi Ronaldo'yu kaçırdı.
Güzel bir pas. Şut çekiyor.
Ronaldo!
Baskıdan kurtulmak için topu uzaklaştırıyor.
Topun gelişine sol ayağıyla Cristiano Ronaldo. Kaleci çıkardı Vitor Baia.
Ayak koydu.
Sıyrılamadık.
Lionel Messi.
İşte böyle ufak ufak çok uzun toplar değil de defans arkasına daha net kaçıracak pozisyonlarda daha etkili oluyor.
Ve müdahale geliyor. Jules Koundé topu aldı.
Tamam tamam.
Güzel bir müdahale.
Tamamdır.
Büyüyen tehlikeye karşı yapması gerekeni yaptı.
Haydi lan. Keşke Nuno'yu görseydim de Sané'yi düşündüm orada.
Cannavaro. Kylian Mbappe aldı topu. Mbappe. Mbappe. Gol! Senegal buldu golü Senegal. Karşılaşmanın seyri bir anda bambaşka bir hal aldı.
Mbappe'den 2 yedik.
Ulaşılması mümkün olmayacak bir top. Ustaca vurdu.
Kafasında her şeyi kurdu zaten. Kaleciye bakmadı bile.
Günün ikinci golünü attı. Gerisi de gelebilir.
Ronaldo. Xabi Alonso.
Evet, beklenen gol sonunda geldi.
Hakem faul verdi.
Yaptı yine yapacağını. En iyi yaptığı iş bu. Tam da böyle anların adamı.
Çok uzak. 30 metre.
Hakem bunun son şansı olduğunu açık bir şekilde belirtti.
Evet, şansının sınırlarını zorluyor. Bir hataya daha düşerse başı belaya girecek.
Kaleciyi oynattı. Ya insan değilsin sen ya.
Etkili kalecilik diye buna denir işte.
30 metreden atmıştım bu arada arkadaşlar ama
Güzel müdahaleydi ama değil mi? Çok iyi oynadı.
Kullanacakları ikinci korner bu.
kaleci oynattı.
Pedri topu uzaklaştırmayı başarıyor.
Evet, çok iyi. Böyle işte.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Böyle devam edebilecekler mi? Göreceğiz bakalım.
Pele. Fenerbahçe isabetli paslar yapmayı başardı.
Ya ah be Ronaldo mağar kaldı bu maç ya valla.
İnanılmaz kararlı bir savunma izliyoruz. Neredeyse kişisel bir mesele. Öyle de olması gerekiyor. David Villa. Cruyff. İşte karşı hücum fırsatı.
Şu paslar nasıl geçmiyor abi, ben onu anlamadım.
Net bir faul. Hiç şüphe yok. Evet, sarı kart geldi.
Evet. Bir oyuncu değiştirelim arkadaşlar. Bağlantı oyununu şöyle yapacağım. Fırsatçı golcü bir forvetim daha var benim. Osimhen. Onunla bağlantı oyununu onlar yapsın. Anahtar oyuncu Osimhen olacak. Bakalım bir de öyle deneyelim. Ronaldo'yu çıkarıyorum.
Her iki takım da oyuncu değişikliği yapacak.
Golünü atmıştı zaten.
Evet, kaleci çok güzel oynadı.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Şimdi Dumfries. Denzel Dumfries. Denzel Dumfries. Dumfries.
Dumfries.
Dumfries. Dumfries pas.
Ustaca müdahale.
Lan.
Çok etkileyici.
Oraya değildi ki.
Şimdi kontratak zamanı. Etrafında kimse yok.
Tekrar Sané'yi düşündük orada ama.
İlerliyor. Ayaklarını müthiş kullandı.
Savunmadan başarılı bir performans. Müdahale gelmeseydi işlerin nereye gideceği hiç belli olmaz.
Cruyff. Johan Cruyff.
Kendine güveni yüksek bir isim.
Cruyff.
Bu enerji takım arkadaşlarına da yansıyabilir.
Faul aldı Cruyff.
Van Dijk bunun alacağı son uyarı olduğunu net bir şekilde biliyor.
Evet, kendine çeki düzen vermezse duruma hakemin müdahale etmesi gerekecek.
Korner kazandık. Cruyff.
Güzel sıçradı.
Of, bir kafa az farklı dışarıda.
Güzel denedi. Her şey farklı olabilirdi.
Dumfries.
Büyük bir fırsat kaçtı. Bu şekilde oynamaması gerekirdi.
Ard arda oyuncu değişiklikleri geldi. Drogba oyuna girmek için kenara geliyor. Bu bir süredir beklenen bir değişiklik açıkçası.
Takım sanki daha da kenetlenmiş gibi görünüyor. Bu karşı taraf için açık bir mesaj.
Vuruyor. Top tekrar denedi.
Kale boş ve top ağlarda.
Kylian Mbappe! Kalite, yetenek! Kylian Mbappe!
Pas atıyorum.
Gol, gol, gol!
Kendi oyuncumun topuğuna çarptı arkadaşlar ve
Fark 2.
<laughs> gol yedik.
Onlar için her şey yolunda.
İnanılmaz ya.
Ve kalecinin şut şansı. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor.
Bu arada Alonso'nun Osimhen'i çok iyi kaçırdı. Atamadık.
Taç atışı izleyeceğiz.
Ya bu maç link up'ı denemek istedim arkadaşlar. Yani ben normalde gidip de sadece bir maçta böyle ne bileyim işte şu bağlantı abi L1 üçgenleri isabetli geçiriyor diye.
Hernandez.
Hani birkaç kere yaparsın ama her zaman yapmazsın.
Tehlikeli bir pas.
Çünkü her zaman geçmiyor.
Takım arkadaşına yolladı.
Videoda bir deneyeyim dedim arkadaşlar, böyle bir gol atabilir miyiz diye.
Sane.
O yüzden çok denedim ve öne geçtiğimiz maçı normalde yeneceğim bir rakibe yeniliyoruz şu an.
Derin oynuyor. Tehlikeyi uzaklaştırmayı başardı.
Olsun. Sağ menajeri denedik. Ve bu dizilişe uygun değil galiba. İki bek çok ofansif kaçtı. Çok pozisyon verdik.
Nuno Mendes aradan gönderiyor.
Bir de hatalarımızdan gol yedik.
Xabi Alonso gönderiyor içeriye.
Yani yapacak çok bir şey yok.
Kylian Mbappe aldı topu. Baresi. Pas isabetsiz. Hristo Stoichkov topla buluştu. Cruyff. Sane. Topu karşıladı. İçeri bir göz gez. Osimhen. Büyük hayal kırıklığına uğradı.
Atamadık yani.
Topu Rosicky aldı. Aşırtıyor. Pas bir tık hızlı geldi. Kaleciye gidiyor. Xabi Alonso. Boşluğa doğru oynadı.
Xabi Alonso, Osimhen!
Çok güzel oynadı. Çok güzel bir gol.
İşbirliği!
Son dakikalarda tribünlere şov yaptılar.
1L1 üçgen.
Çok güzel, enfes bir bitirişle kalitesini konuşturuyor.
İşte bu. Kaçma budur abi.
Evet, sıra dışı bir performans sergiledi.
3-2 ama
Açıkçası ben pek şansının olmadığını düşünüyorum.
bunu sırf şu golü atmak için belki maçtan olduk da o belki de olmamışızdır, artı 6'ydı.
Evet, sahaya bir anda bambaşka duygular hakim oldu. Şimdi bütün güçleriyle saldırmaları lazım.
Haydi abi. Ama Nuno Mendes de orada gidemedik. Aha. Osimhen. Pele.
Maldini.
Maldini aradan.
Büyük şans.
Dumfries! Lan Dumfries vur!
Sert bir vuruş.
Dumfries bir daha vurdu.
Evet, hakem penaltı noktasını işaret ediyor.
Penaltı!
Ve maçta heyecan dolu bir an.
Comeback!
Ve hakem sarı kart gösteriyor.
Sakin olacaksınız, sakin.
Evet Gökhan, bu noktada ihtiyaçları soğukkanlılık ve disiplinken gidip kendilerine sorun çıkarıyorlar.
Kaymayacaksın. Orada ayağıma vurmayacaksın oğlum. Vurmayacaksın.
Baskının yüksek olduğu bir penaltı.
Xabi Alonso topun başında, attın oğlum. Bir asistin var. Bir de gol olsun!
Ve gol geliyor. Skor tekrar eşit.
Xabi Alonso!
Soğukkanlılık gerektiren bu büyük sorumluluk için kesinlikle doğru isim.
Maldini atağa katıldı.
Şüpheye gerek var mıydı ki?
Ortalığı karıştırdık orada.
Çok iyi değil miydi?
3-3. Şimdi Xabi Alonso.
Son dakikalarda skor yeniden eşit.
Sane. Dumfries.
Şimdi eğri oturalım doğru konuşalım.
Xabi Alonso.
Oyuncularda muhteşem bir enerji söz konusu.
Dumfries geliyoruz. Neler oluyor neler. Neler oluyor.
Artık tek soru. Bir gollük daha güçlerinin kalıp kalmadığı.
Osimhen. Nuno Mendes şimdi. Baresi 90 artı 6 oynanıyor.
Xabi Alonso güzel bir pozisyonda şut geldi.
Xabi Alonso aradan. Victor Osimhen döndü. Nuno Mendes!
Gol! Gol! Top ağlarda ve öne geçiyorlar.
Gol! Gol!
Top çarpıyor ve ağlarla buluşuyor.
3-1'den 4-3. 3-1'den 4-3.
Ve bitirdi.
3-1'den 4-3.
Fenerbahçe hiç moral bozmadan geriden gelmeyi başardı.
Fabio Capello futbolu. Fabio Capello futbolu.
Takdire şayan bir başarı. Başta yaşadıkları aksiliğin üstesinden gelmelerini izlemek oldukça keyifliydi.
Rakip neye uğradığını şaşırdı. Son zamanların en iyi maçı, en iyi tarihi comeback videosunu çekiyoruz.
Xabi Alonso maçın adamı ödülünü alıyor. Bu kimse için sürpriz olmadı tabii.
Arkadaşlar bu tarihi comeback'e müthiş bir like bekliyorum sizlerden.
Çok heyecanlı bir maçtı. Son dakikalarda gelen gol maçın kaderini belirledi.
Bu maçın kaderi beraberlik gibi görünüyordu ama takımı tebrik etmek lazım.
84'e kadar 3-1'di. Bittik dedik. Oynayamadık dedik.
Bir yolunu bulup kazanmayı başardılar.
Ama
Bugün odaklarını hiç ama hiç kaybetmediler.
asla pes etmedik.
Bunun gururunu taşıyabilirler.
İşte ilk golümüz. Ronaldo tekte.
Yorumcu arkadaşıma teşekkür etmem gerek.
Müthiş bitirdi.
Taraftarlar stat'tan ayrılırken bizim de yayına veda etmemiz gerekiyor.
Mbappe'den hat-trick yedik.
Herkese iyi akşamlar.
Golleri izletiyorum sizlere.
Ben de teşekkür ederim.
Bu harika maçı tekrar izletiyorum. Yani Ronaldo'yu oyundan aldık. Osimhen ve Xabi Alonso işbirliği. Şurada Sané'nin frikiye de girse zaten kaleci oynatması giriyormuş. Abi neler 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 neler. Gerçekten yani ilginç bir penaltı aldık. Son dakika Dumfries orada hata yaptı. İşte bakın burada Alonso'nun topuna çarptı. Gol yedik. Yani abuk subuk bir gol. 77'de Osimhen'i kaçırdık defans arkasına. Link up gerçekten işe yaradı. Gerçekten. 89. dakikaya kadar 3-1 gerideydik. Alonso'nun inanılmaz pası. Osimhen kaçtı, offside yok. Tek de müthiş vurdu. Müthiş vurdu. Phenomenal finishing'i de var. Müthiş fırsatçı golcü. Çok iyi anlaştılar. Ardından Maldini. Müthiş pas. Dumfries vurdu, kaleci girmedi. Dumfries bir daha vurdu, orada penaltı yaptı. Rakibin eli ayağı dolandı arkadaşlar. İttirdi. Xabi Alonso geçti topun başına. Xabi Alonso. 3-2'ye burada 3-2'ye getir, 3-3'e getirdik. 3-3'e getirdik ve maç bitti derken Nuno Mendes, işte Osimhen. Nuno da kaldı. Nuno'nun şutu. <laughs> 90 artı 7'de film gibi bir maç. Film gibi bir maç. Yine Alonso Osimhen işbirliği. Nuno direkt vurdu. Çarpan top top ağlarla buluştu. Rakip yemin ederim bugün uyuyamaz ya da kolu falan kırdı veya oyunu sildi arkadaşlar. Öyle söyleyeyim sizlere. Bu müthiş bir like bekliyorum sizlerden. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Başka videoda görüşmek üzere.
PlayStation.